Balya, Balıkesir ilinin şirin doğası ile güzel bir ilçesidir. İlçe, gelişmişlik açısından ülkedeki sekiz yüz elli sekiz ilçe arasında altı yüz elli üçüncü sırada yer alıyor. Marmara bölgesinin Güney Marmara bölümünde, Balıkesir ili sınırları içerisinde yer almakta olup, yönetim olarak ilçe statüsündedir. Kuzeyinde Manyas ve Gönen ilçelerinin yer aldığı Balya'nın, doğusunda Balıkesir Karesi ilçe, güneyinde İvrindi, batısında da Yenice, Çanakkale ve Havran ilçeleri bulunmaktadır. Yüzölçümü dokuz yüz elli iki kilometre olan Balya'nın bir kadarını dağlık alanlar, geriye kalanını engebeli alanlar oluşturur. İlçenin kuzeybatısında Konak, batıda Ekizce, doğuda Akçal Dağları uzanmaktadır. Bu nedenle sahip olduğu toprakların önemli bir kısmı tarım faaliyetlerine uygun değildir ve daha çok mera alanı olarak kullanılmaktadır. Bu mera alanında ise ağırlıklı olarak geleneksel yöntemlerle yapılan hayvancılık faaliyetleri sürdürülmektedir. Ortalama yükseltisinin iki yüz otuz metre olduğu Balya'nın en yüksek tepesi doğusunda yer alan Akçal Tepesi'dir. altı yüz kırk iki metre. Balya'nın en önemli akarsuyu olan Kocaçay, Kaz Dağları'ndan doğarak İvrindi'den Balya sınırları içerisine girer ve Kocadere ile Orhanlar derelerini bünyesine aldıktan sonra Manyas Gölü'ne dökülür. İlçenin yazları kurak ve sıcak, kışları sert ve yağışlı geçer, yağışlar kış aylarında kar ve yağmur şeklindedir. İlçenin deniz seviyesinden yüksekliği iki yüz otuz metredir. Ancak gerek rakım ve gerekse konum itibarıyla yazlar Akdeniz iklimindeki kadar sıcak olmayıp kısmen serindir. Yılın en sıcak ayları Temmuz ve Ağustos, en soğuk ayları ise Ocak ve Şubat ayları olarak belirlenmiştir.